Tunceli'nin dağları bitki çeşitliliği ve su kaynaklarıyla hayvancılığa da adeta hayat veriyor. Her yıl çok sayıda göçer aile küçükbaş hayvanlarıyla Ovacık ve Pülümür ilçelerindeki yaylalara çıkıyor. Belirledikleri noktalarda yazı geçiren göçerler gece gündüz demeden koyunlarını meralarda otlatarak sonbahara kadar çadırlarda konaklıyor. Yaylacılığın tüm zorluklarına göğüs geren göçerler yaban hayvanlarının koyunlara zarar vermesine karşı da kangal köpekleriyle nöbet tutuyor.
Sabah kalk, e, hayvanı işte yabana götür, getir, işte e, peynirini e, süzgeçle götür, çadıra bırak. Ondan sonra tekrar geri dönüş, öğlen hayvan geldiği zaman onun sağımını yapıyorsun. İşte yani bütün günün aşağı yukarı işte bu işle meşgul ve bu şekil geçip gidiyor.
Davar gelince sağıyorum, süzüyorum, maya atıyorum. Sonra torba torbaya döküyorum. Kelle olarak yapıyorum. Taş koyuyorum üstüne, süzülüyor. Ondan sonra birkaç gün sonra baskı yapıyoruz. Baskıdan sonra bidonlara basıyoruz. Götürüp satıyoruz.